Yolağzı Sinsetip köyünün camimizin e, abdesthanesi, tuvaletleri onarılıyor. E, ustalarımız çalışıyor. E, caminin e, tuvalet ve lavabo abdesthane yeri genişletiliyor. Evet, Muhsin Gündüz ustamız, Ellez abimiz var. Evet, hocamız da çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ ol, sağ ol.
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Evet, taşını koyduk.
Muhabir Bey nasılsınız? Hangi gazetedensiniz oğlum?
Teşekkürler. Evet. Yolağzı Köyü T V.
Ha, tamam.
<laughs> Evet, kolay gelsin. Elinize sağlık. Burası komple e, duvarlar sıva yapılır ve tekrardan e, faaliyete geçecek inşallah.
Faaliyete geçir.
Fayans falan yapılacak.
Köyde adam kalmamış. Adam kırılmış, hocamız burada yardım ediyor bize.
Kim? Emeği geçenlerden Allah razı olsun.